Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köprü yapacağız arkadaşlar. Ay dur, envanteri açmayacağız. Arkadaşlar ben köprüyü kaydetmiştim. Köprü biraz küçük. Ama arkadaşlar köprüden bir kaç tane koyarak burayı yapacağız. Ve bu sefer daha iyi olacak. Çünkü bakın bizim köprümüz var. Heh, tamam. Bundan mesela iki tane koysak yetiyor zaten. Bu köprüden. Şöyle koyduk da buraya ne oldu koyar koymaz. Arkadaşlar koyar koymaz köprüyü buralara bir şey oldu. Neyse biz köprümüzü yapalım. Ve oyunun sesini full kısacağım arkadaşlar. Çünkü sular çok kötü ses çıkartıyor. Oyunu kastırıyor bir de sular. Biraz açayım sesi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buraları böyle reklam izleyerek su koydum. Reklam izleyerek su paketini aldım. Köprümüz arkadaşlar 744 blokmuş. Yani cidden öyleymiş arkadaşlar. Ve böyle bakınca sanki şu bloğa benziyor arkadaşlar. Buradan böyle bakınca hani bir tane beyaz blok vardı ya, ona benziyor. Arkadaşlar bakın suyun içinde görebiliyoruz bu şekilde. Çok garip. Gerçekten çok garip. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim.
Ay nerelere girdi arkadaşlar, ben buralara atlayıp giriyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz yanlışlıkla. Ay devam ediyoruz yanlışlıkla. Sitelere falan girdim. Şu altta reklam çıkıyor ya. Oraya bastım yanlışlıkla. Ay. Ya oyun kasıyor. Ne oluyor oyuna? Ya bak yine kasıyor arkadaşlar. Benim internetim var. Niye oyun kasıyor? Çok garip. Cidden çok garip ya. Ay ne oluyor? Oyun donuyor. Ay ne oluyor? Ne oluyor abi? Oyun öyle bir donuyor ki. Ne yaptığımı göremiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Anıl bay bay yavrum, ben gidiyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz da ben nereye düştüm? Ya oyun çok kasıyor nedense. Ya bak acayip kasıyor oyuna. Oyuna ne oluyor? Oyuna arkadaşlar oyuna güncelleme geldi, tamam mı? Ben güncellemedim bu oyunu. Güncellemediğim için mi acaba oyun kasıyor ya? Yani çünkü arkadaşlar oyun silmem lazım. Yani şu Mobizen'i silmem lazım ama Mobizen'i silersem video atamam.
Hani Mobizen'den zaten çekiyorum. Ben Mobizen uygulamasını silersem video atamam yani. O sıkıntı. Aha finishmiş. Şuraya yaptığımızda galiba bitiyor. Yok, şuralar var. Şuraya yaptığımızda arkadaşlar bitiyor. Galiba. Ay yok, bitmiyormuş. Ay oyun kastı yine. Ya Gallagher niye köprünün altına giriyorsun? Gallagher köprünün altında ne işin var senin diyeceğim, reklam çıktı. Arkadaşlar ben reklamı atlayıp geliyorum. Ya Gallagher sen niye köprünün altına girdin? Gerçekten. Gallagher'ciyim ya, ne yapıyorsun orada? Neyse çıkarsın. Işınlanarak çık. Yani oyunda ışınlanma var. Oğlum ışınlanarak çıksana oradan. Gallagher. Köprünün altında ne yapıyor bunlar ya? Neyse. Şimdi köprüyü yaptık arkadaşlar. Köprüyü biraz daha uzatacağız. O yüzden ne yapacağız? Köprüden bir tane daha koyacağız arkadaşlar. İki tane köprü bu denizi aşmak için yeterli. Bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar birisi bır bır patabim yapmış. Tamam. Böyle olsun, umarım bozulmaz. Galiba bozulmadı arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar köprü ayrı ya. Köprüyü bilerek birleştireceğim şöyle şuradan.
Ha, şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Şu yolu da birleştireceğiz. Yani şöyle birleştireceğiz arkadaşlar. Tabii şurası arkadaşlar maalesef ki şu beyaz çizgi ikili olacaktı arkadaşlar. Ben reklamı atlayıp geliyorum. Oyun donduğuna göre reklam gelmiştir. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şurası şöyle olacak. No no no. Ne oluyor oğlum? Heh. Ya niye silmiyor? Ha? Ya bir şey yapabilsem. Ha. Koymuşuz şuradan bir yola. Ha. Heh, tamam. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Haritaya bakalım. Arkadaşlar böyle gidecek işte yol. Yolu bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Uzattım bakın. Ve Gallagher hala buradan ışınlamış. Bak Gallagher Allah aşkına haritadan tek yapman gereken şurayı seçip travel'e basacaksın. Tamam mı Gallagher'ciğim? Tamam. Gallagher'in arkadaşlar sesi bu sefer de şeye benzedi ya. Bir tane şey vardı ya, neydi? Unuttum ismini. Neyse.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Bak oyun yine dondu. Oyun bazen donuyor ya. Ay. Abi ne oluyor ya? Ay ne oluyor? Bu ne? Arkadaşlar bir saniyenizi rica ediyorum. Bir saniyede ben burayı düzleştirip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun çöktü. O yüzden yeniden girdim oyuna. Oyunu çökertmeyi başardık. Su yüzünden oyun çöktü. O yüzden yeniden girdim oyuna arkadaşlar. Ya bir sesler geliyor. Ha şurada. Ha burada. Şuraya koy. Ha sesi kes ya. Vallahi başım şişti. Yine oyunu çökertecek su ya. Bir su acaba oyunu nasıl çökertebilir? Ve arkadaşlar eskiden çökertmiyordu. Şimdi oyuna garip şeyler oldu. Çökertiyor. Eskiden böyle dındır diye ses gelmiyordu. Şimdi dındır diye ses geliyor sudan. Su oyunu çökertiyor yani. Bir su nasıl oyunu çökertebilir ya?
Çok saçma. Ya bak şu köprünün altına artık girmeyin ya. Çık. Çık Allah aşkına ya. Allah Allah, girmeyin ya. Girince ne oluyor ya? Orada hiçbir şey yok ki. Su var sadece. Köprünün altında ne olur abi? Su olur. Girmeyin artık şuraya ya. Girme bir daha. Tamam mı Jefferson? Girme bir daha. Tamam. Allah Allah. Sanki köprünün altında hazine saklıyoruz ya. Sanki bir şey saklıyoruz. Oh, bitiyor sonunda şu köprü. Bittikten sonra da başkalarının dünyalarına gideriz. Tam bir tek şuralar kaldı. Ay, oyun donuyor. Neresi kaldı abi? Şurası. Ve ikinci köprümüz de bitti. Ya kaldırma bir şeyi. Abi kaldırma bir şeyi. Bak silecekti. Kaldırma. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim. Reklamı atlayalım demedim. Zaten hemen atladık. Ondan da bir şey olmaz. Arkadaşlar köprümüz bitti. Bakın böyle. Bence güzel oldu yani.
Bir de arkadaşlar önceki bölümde şu sonsuz merdivene bir gideyim, bir şey göstereceğim orada. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrar söyleyeyim. Önceki şeyde ben burayı göstermek için onu çökertiyor diye göstermek için şey yapmıştım. Bakın arkadaşlar burayı tamir ettim. Neyse şimdi başkalarının dünyalarına gidelim. Arkadaşlar bu arada ben bu sonsuz merdivende uyuyayım bu sefer. Top village. Ana bu ne? Arkadaşlar bakın bu dünyaya gireceğiz de ismini söyleyeyim şimdiden. Bu dünyanın ismi arkadaşlar şöyle. SK8 Boarding. İsmi zaten arkadaşlar yazıyor burada. SK8 Boarding ismi. Şimdi girelim arkadaşlar. Yani o arkadaşlar Leis'in evini bulduk. Burada Leis'in evi var. Gelmişken Leis'in evini de göstereyim size. Bu Leis'in dünyasındaki ev. Şuna bakın. İleride ben bunu yapacağım. Tabii 4500 elmas kazanabilirsem de oyun donuyor. Neden oyun donuyor oğlum? Heh. Arkadaşlar bakın burayı göstereyim. Burası arkadaşlar Leis'in evinin garajı. Burası bomboş. Burayı boş verin. Buradan garaja gidiş yeri. Şuradan evin içine çıkalım. Ay ya ne oluyor, ne oluyor? Çok güzel ya. Arkadaşlar ben de yapmak istiyorum bu evi. Gerçekten çok güzel. Şuna baksanıza. Şöyle çıkalım. Ben de arkadaşlar şu bloklar var da şeyler yok. Mesela şu altın bloğu falan. Şu altın bloğu falan yani. Gümüş bloğu falan da yok. Bende de otomatik giriyor bu. Ve burada hiçbir şey yok. Çok güzel ama ya içi. Gerçekten çok güzel. Ya biz gemiye gidecektik. Buralar nereden çıktı? Neyse. Şurada balkon var. Keşke buraya su koysaydı ya. Buradan böyle mavi bir şey var. Keşke buraya su koysaydı üzerine de. Gerçek su olurdu.
Bakın arkadaşlar burası da çıkışı. Çok güzel. Leis'in evi. Ben yapsaydım bu eve Leis'in evi ismi verirdim. Oo, gemiler burada. O McDonald's da var. Arkadaşlar biz hatırlarsanız Allah'ın dünyasındaki McDonald's'a gitmiştik. At niye suyun içinde ve ben de niye suyun içindeyim? Bunu bana sormayın arkadaşlar. Çok güzel ya. Bu da benim gibi şey yapmış da. Ya buraya da şöyle küçük koysaydın ya. Oğlum bu ne? Geminin içi bomboş. Biz şimdi ne yapacağız? Bu ne? Ya ne oluyor? Ne oluyor? Bug yaptım yine. Bug yaptım. Neyse tamam. Gemiye arkadaşlar kendiniz bakarsınız. Dünyanın ismi yazıyor. SK8 Boarding. Yazıyor zaten. Kendiniz bakarsınız. Ya bak burada da su bug'ı var. Buralara gitmeyelim. Ben McDonald's'a gireceğim. Su bug'ı var burada da. Aa bir dakika, ben hamburger alacağım. Nereden hamburger alıyoruz? Oturma şeyleri var. Aa dur, şuradan gördüm. Allah bug yaptım ya. Abi burada da şey yokmuş. Neyse şuradan hamburgerimi alayım ben. Şöyle şurada alalım hamburgerimi. Merhaba Luca, sen mi burayı işletiyorsun? Evet ben işletiyorum. Tamam Luca'cığım. Bir dakika. Tamamdır. Şuraya oturayım ben. Olur mu? Olur. Nom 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 nom. Kola var mı kola? Tabii ki, al buyurun. Nom nom nom. Teşekkürler. Al para. Tamam. Şu üst kata da bakayım. Üst katta. Ha, üst katta da. Oo, üst katta zenginlerin oturabileceği yerler var. Daha iyiymiş la üst katlar. Burası neresi? Uy, ultra multra yer. Arkadaşlar zenginlerin oturabileceği yer var. Neyse o zaman burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmişsinizdir. Ben burada biraz dinleneceğim. Hamburgerimi yiyeceğim. Daha sonradan kendi dünyama gidip o sonsuz merdivendeki yatakta uyurum. Bay bay. Şurada biraz yatayım. Dinleneyim şurada biraz.